Bakın şu kainatta en kolay şey cennete gidebilmek. Bunu emin bir şekilde size söylüyorum. O zaman sualim var size. Cennete gitmek istiyor musunuz? Şimdi birçoğunuz diyeceksin ki ya hocam bugüne kadar hiç ibadet yapmadım. Envai çeşit günah işledim. Her türlü kötülüğü yaptım. Sen de gelmişsin bana diyorsun ki cennete gitmek istiyor musun? Tabii ki evet ama ben kim, cennete gitmek kim diye düşünebilirsiniz. Hayır. Bundan yüzde yüz adım gibi eminim. Şu an dünyada yedi buçuk milyar insan yaşıyor. Yedi buçuk milyar insan şu anda cennete gitmeyi dileseler hepsine Allah kapıyı açıyor. Yaşı, cinsi, mesleği, günahı ne olursa olsun. Sadece bir dilek. Hepiniz Mevlana'yı biliyorsunuz. Mevlana ne diyor? İster kafir, ister putperest, ister mecusi, ister bin kere tövbeni bozmuş olsan yine gel. Bu dergah ümitsizlerin dergahı değildir. Öyleyse bir kere daha sual sormak istiyorum sizlere. Cennete gitmek istiyor musunuz? Dilden mi kalpten mi? Kalpten Allah'a ulaşmayı dileyeceksiniz. Kutsal kitapların giriş kapısı bir dilektir. Tevrat'ın da giriş kapısı bir dilektir. İncil'in de giriş kapısı bir dilektir. Kur'an'ın da giriş kapısı bir dilektir. Cennetin anahtarı ne? Cennetin anahtarı da bir dilektir. Onun için Yunus diyor, mutluluk bir dilektir. Bilene düğün dernektir. Sadece iradenizi kullanacaksınız. Kalpten Allah'a ulaşmayı dileyeceksiniz.